Yaşasın! Ablam geldi Ankara'dan, hemen ona omaç yaptırıyorum. <laughs> Çok mutluyuz.
Yufka ekmek gelince o maç.
Evet, Ankara'dan <laughs> o maççı olmaçımız.
Olmaçı olmaçımız.
O maçı.
Yalnız şey gönül görmesin.
Evet.
Niye?
Gönül istiyor çünkü.
He.
Bu kısmını karıştır.
Pardon.
Gelsin ona da yapalım. Selamlar buradan.
Evet. Hepsine
Canım benim. Evet.
selam.
Oh, eline sağlık abla. Dur bakayım diğer misafirlerimizi, ev sahiplerimizi de gösterelim.
Ya.
Tada! <laughs> Ankara'dan ablam gelmiş, damlam da gelmiş. <laughs> Hoş geldiniz. Çok mutluyum. Yaşasın. Herkül de mutlu oldu. Kendini sevdiriyor, bol bol sevdirecek adam buldu.
Herkül evet. Yeni kekler.
<laughs> Evet, çok özlemiştik biz de.
Özledik ama. İnşallah.
Bak. Minnoş minnoş. Kaldırarak. Şey bozuldu biraz kapısı bunun. Babam yapacak inşallah. Hoş geldiniz.
Ay maşallah. Hoş bulduk. Ne güzel olmuş.
Evet, bir takım işlerimiz var. Beraber yaparız bugün.
Evet. Yapalım.
Fideleri dikelim.
Ha, maydanozları dikmemişsin.
Maydanozları, evet, onları dışarıya öbürlerinin yanına dikeceğim.
Kıvırcığım.
Orayı bir çapalayacağım, o aralarını.
Olur. Hı hı.
Aha, ondan sonra aynen.
Daha güzel olur.
Bunlar da bak tohumlarım. Domates tohumlarım.
Hmm.
Çıkıyor.
Aa maşallah ne güzel çıkmış.
Çıktı vallahi aynen ya.
Evet.
Peçeteye de kuruttuydum peçetenin içine. Peçetesiyle öylece serdim.
İyi yapmışsın, öyle daha güzel çıkar.
Ondan sonra çıkıyor.
<clears throat> Baksana nasıl fırlamış.
Ha, şuradan hepsi aynı yerden fırlamış.
Hmm.
Onları sonra işte ayıracağım viyollere. Bu kadar şu boya gelince de toprağa.
Hı.
Şuraya da tere ektim. Azıcık çıktı ama daha çok değil.
Hı. Çıkar çıkar daha yeni. Çok güzel, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz. Şu biberler büyüyünce şey yapacağım.
Bak.
Talaş sereceğim altına.
He.
Çünkü bak bu taraflara talaş serdiğim yerler hep böyle helva gibi çok güzel toprak olmuş. Şu bastığımız yerde yok ya, burası şey yapış yapış sert.
Sert sert değil mi?
Hı hı.
Doğru. E tabi talaş onu şey yapıyor.
Orası sert. Çok güzel oluyor talaş, yumuşatıyor.
Yumuşatıyor.
Bak şuralar mesela.
Hı hı.
Şu aradaki şeyler çok güzel toprak. Helva gibi.
Isırgan ısırgan. Ha?
Isırgan, onları işte gübre yapacağım, şey yapacağım, ilaç yapacağım. Bak gördün mü? Yaz gibi diyordun. Gerçekten yaz gibi değil mi?
İşte yaz gibi valla.
He.
Ama sabah soğuk da hani.
Sabahları soğuk, akşamları soğuk, öğlenleri yaz gibi.
Evet sabah serindi de. Aynen. Yok şimdi güzelleşti hava.
Ama yarından itibaren yağmur varmış ya.
Yağsın ya.
Tamam. İyi ya işte, tamam.
Vallahi temiz başka yani.
Evet,
Bir bakayım.
Yaklaşık 10 gündür kaz kestirmiştik Güner ablanın bahçesinden. Güner ablaya buradan selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz. Tuzladık bunu bayağı bir. Sonra da işte kuruması için buzdolabında beklettik. Şimdi artık bunu ablamlar geldi. Pişirip yemenin zamanı geldi. Kırmızı et bayağı gördünüz. İşte şimdi biraz tuzunu alalım, bir yıkayalım. Ondan sonra haşlayacağım. Ağzı burnu pis olmuş. Şuna bak bak.
Bir bak bir bak.
Ağzının pisliğine.
Patiyi ver, patiyi ver. Ya pati ver bana. O zaman git hadi.
<laughs> Evet. Ateşimizi yaktık. Kazı suya koyduk. İşte kaynayacak. Bu 3 saat böyle kaynayacakmış. Ben bunun içine biraz daha yeşil soğan koymayı düşünüyorum. Güzel olur. Defne yaprağı da koysak mı? Ben normalde tavuk haşlarken koyuyorum da şimdi bu kaz ya, tadı gider mi, gitsin mi gitmesin mi?
Bilemedim ki.
Ben de bilmiyorum.
İlk kez yani görüyorum.
İlk kez, ben de ilk kez yapıyorum.
Ama şey, ben bir YouTube'da bir tanesinde izlemiştim.
Hı hı.
Onlar hiçbir şey koymadan pişiriyor.
Genelde öyle, herkes öyle pişiriyor da ben gene hep yorum katmak isterim de.
Hı. Olabilir.
<laughs> Buraya ıspanak dikmiştim ta yıllar önce.
Gelmiyordu.
Ama tek tük yaprak çıktı sadece.
Ben çekeyim. Al, pardon. Şeymiş. Arada dereotları var.
Bak şurada var. Şurada var.
Dereotu da var evet ya.
Aha da böyle oldu. Bu kadar ve bak sararmaya başlamış artık yaprakları. Almak lazım.
Şu alayım.
Ya şu ısırgan var ya, elime yapış şey oldu hep.
Al. Dağladı.
Elimi daladı.
Hı.
Ondan sonra sanki şey gibi böyle sivrisinek ısırmış gibi gece boyu kaşın kaşın kaşın.
Kımıl kımıl. Kaşınır.
Ben bilmiyordum öyle olduğunu ya. İlk defa yaşadım.
O kaşınıyor.
Yok. Fenistil de yoktu.
Hatta şey İyi gelir o.
Mahvoldu ellerim.
O iyi oluyormuş.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Hı hı. Ellerim romatizmaya.
Aynen hep öyle derler. Romatizmaya iyi geliyor diye.
Valla.
Tabii.
Ben bilseydim vallahi eldiven takardım.
Ben mesela şey yapmam.
Gece boyu kaşındım.
Elim değdiğini suya değdirmeyeceksin elini.
Abla şunu Ha.
Evet, o zaman daha çok daha çok sızlatır.
Hadi ya.
Hı hı.
İşte cahillik, bilmiyordum ben.
<laughs>
Aha, öğrenciler okuldan çıktı. Geliyorlar. Gel be.
O mu anneler?
Aha bak bak bak. Be. Evet, annelerinin peşinden ayrılmıyorlar ki. Allah.
Selam. Gelin bakalım.
Direkt de buraya geliyorlar hemen.
Gel.
<laughs>
Ay sana ot verebilirim ki.
Benim bezelyemi verme lütfen.
Şu bezelye sararmış.
Evet. Hayır, onu verme. Bir sürü ot var abla, gidip. Onun bir ümidi var yani. O Kuzuları sevelim mi?
Gel gel.
Sevelim.
Gel gel. Hayır, portakala dadanma.
Gidelim. Kuzuları sevelim.
Gelsene. Minnoş.
Ne kadar güzeller değil mi Damla? Bir de kulağının arkası pembe Allah'ım ya.
Gelsene.
<laughs> Şöyle bir toplayıp bir tomar yap. Otu at, o zaman gelirler. Serhat abi bak şu yoncaları var bak. Burada yonca var mesela, al. Al. Heh.
Gel.
Hı. Aha geliyor bak. Yonca sever.
Aha,
Kaç.
yavrularını getirir misin buraya? Yavrularını getirsene.
Oraya gideceğiz ya. Gidip severiz. Evet şimdi şurayı çapalıyorum. Bu maydanozların hiç belli olmuyor. Aralarını açacağım. Ot sarmış falan.
Hiç belli olmuyorsa çapaların boşa gidiyor demek.
Maydanozu <laughs> hiç belli olmuyorsa çapalarım boşa gidiyor diyor. Şu da ya kendi çıktı ha. Marul mu neyse o ondan. Hem ara boşluklarına o fideleri dikeceğim. Hem de şurayı bir açacağım. Arkadaşlar işim bu. Hatta ahanda yapalım. Toprak bu arada acayip yaş. Evet sarımsak damlacığım.
Abla.
Size bu arada çapalama ve belleme ile ilgili fikirlerimi söylemek istiyorum sonra.
Şunu al abla.
Yeni nesil. Baksana çapanın ağzı doldu. Çapalayamıyorum. Hello. Koyunları sevmeye geldik.
Hoş bulduk. Dur.
Damla kuzuları sevmek istedi.
Dur. Ha şunu.
Hacı olmana lazım da benim hiç sevesim yok.
Ama şimdi kaçacağım.
Dur. Tamam yalama yalama.
Kaçmaz, Serhat abi yakalar. Allah.
Kucak dolusu sevgilerle ot.
<laughs> Ne?
Dayı gel sen tut.
Ne?
Ya oha. Elime sıçradı yalamaya.
Eline mi sıçın? Ah, bak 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 bak.
Bak şimdi bak.
Tamam Ayşe. Tamam. Lila Lila. Lila.
Yakala abla yakala.
Yakalayabilsem.
Yakalarsın. Allah'ım çok tatlılar ya.
Sessiz olun.
Ay. Me. Ay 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 ezilecekler arada. <laughs> Yakalayamadım. Oo. Ay. Ne? <laughs>
Gel buradan.
Bak şu küçük Damla. Şu da küçük. O da 3 aylık falan.
Gözükmüyor bile aralarında.
Şurada.
Hemen şey.
Bunlardan bir önce doğan. Aha yakaladı. Aha da yakaladı.
Tamam tamam.
Yakaladı.
Korkma, gel gel.
Aa.
Tamam tamam.
Sen çok tatlı Damla sevsene.
Çok tatlısın sen. Ne oldu? Ne oldu?
Hani ben de alayım mı?
Aa, gel sıkı tut.
<laughs> Ay pamuk gibi tüyleri.
Lan oğlum.
Ay çok sıkma, korkma.
Damla.
Korkma. Ne oldu?
Bak tipe bak.
Tamam.
Ne oldu? Tamam bırakacağız, bırakacağız, bırakacağız.
Tamam bırak bırak.
Gel.
Yazık bırak.
Çok.
Bırak.
Tamam ya. Hadi. Gerçekten pembe pembe kulağı da.
<laughs>
Bak abla bak.
Bak bak ot yiyor ya. Onlar da yiyor.
Yemez mi?
Daha pek küçük, daha süt bebesi. Hemen gidiyor da arkaya saklanıyor. Bak bak nasıl ot yiyor ya. Allah'ım ya.
Oo.
O da doldurmuş.
Ağız bokuyla konuşma demiyor muyum ben sana? Sen koyun musun manyak?
Bak bak nasıl ot yiyor.
Gel.
Bak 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 bak. Abo. Nasıl hemen bak.
Allah.
Taziye gidiyorlar ha.
Hemen taze.
Hamile şey içeride mi oğlum?
Senin peşine geliyorlar.
Ben gelmeyin.
Bak.
Gidiyoruz hadi, gidiyoruz hadi. Gel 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 hadi gel. Gel gel, orada yok gel. Gel. Gel buraya.
Gel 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 gel.
Eşşoğlu eşekler gelin buraya gel.
Bak.
Heh.
Geri gelin.
Heh, geri koşuyor.
Tabii yanı olan yiyor orada tek başına.
<laughs> Koyun akıllılar. Aha yakaladı. Allah.
Oğluşum.
Me. Oh.
Paşam. Oh.
Çok güzel ya.
Ablam ya. Bal bal bal.
Heh, şu ayaklar aşağıda kalacak şekilde al.
<laughs> Paketledi. Heh.
Heh. Ayakları sallansın.
Heh.
Bak
Tamam kızma kızma.
<laughs>
Bu erkek ha, şey geldi elime.
İkisi de erkek.
Baksana.
İkiz.
Belli olmuyor da.
Şöyle pembe pembe. Ellerim de çamurlu çamur. <laughs> Ya çok güzel ya.
Tamam tamam. Büyür seni yiyeceğim.
<laughs> Bak abla ya çok fenasın ki. Bu kadar niyetini belli, açık açık belli edilir mi yani?
Ben o yüzden. Hayır hayır. Yiyeceğim derken büyüyünce daha çok seveceğim.
Ha, tabii tabii.
Ben işte o yüzden yiyemiyorum.
O da inan.
İçimdeki insancıl ruh gördünüz mü?
Vah canım, evet haklısın valla. Bizim o, ay şunun yiyişine bakar mısın?
Ne?
Ot yiyişine bak. Allah'ım ya. Ya of ya. O yüzden ben de gerçekten o yüzden hayvancılık yapmak istemiyorum ya. Ben kıyamıyorum.
Evet ya.
Çok seviyorum.
Ya şunu nasıl o kadarken yemiyor?
O kadarken yemiyoruz zaten abla.
Hayır hayır.
Büyüyünce <laughs>
İşte ama böyleyken büyüyünce de yenmemesi lazım ama işte.
Evet. Ay şunun ot çiğneyişi çok güzel ya. Ya ne zaman çekecek olsam bunlar hareketleniyor ya.
Gel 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 gel.
Çok tatlılar.
Gel.
Ya harika bir şey.
Onun işe bak onun.
Aa.
Bak bak oh. Nereden getirdin abi otu?
Neden? Hem temizliğine başladım oranın.
Ha iyi. Oo, eline sağlık. Ne ara gittin?
Hem de oranın otunu getiriyorum bunlara.
Harika.
Günde bir saat ayırıyorum onlara.
Süper. Hı hı.
Hem şimdi misafirler gelecek.
Evet doğru.
Onlar gelmeden önce hem bahçenin temizliğine başladım.
Ha, eline sağlık.
Ondan sonra hem hayvanlar yiyor otu. Ziyan olmuyor. Geçen ziyan olmuş. Çok pisti ot. Dikenliydi. Bu yıl dikenden temizlemiştim zaten.
Hmm. Doğru, evet evet. Evet.
Çok az bir diken var.
Hı hı.
Onlar da ayırıyorlar zaten onlar.
İyi olmuş vallahi.
Biraz da ben orada ayırıyorum.
Çok sevindim.
Hem temizleniyor hem şey yapıyor.
Hem oraya yarıyor hem bunlar ne güzel yiyorlar bak.
Tabii. Tabii.
Süper. Bu beklemez değil mi? Bu ot yarına kalır mı?
Bura mı?
Kalabilir. He. Yok gel.
Bir saat sonra yok burada ot.
<laughs> Hepsini getirdin mi oradaki otun?
<laughs> Yok daha var.
Daha var, iyi.
Günlük taze kesip geçiyor.
Ha, en güzeli. <laughs>
Genelde hani öğlen yemek yerken bırakıp gidiyorum ya size.
Ha, gitmiş. Ha, sen oraya gidiyorsun.
Gidip oradan ot kesiyorum, getiriyorum buraya.
Ha.
Ya o saatin istirahat yok bana, ben gene çalışıyorum.
Ah canım.
<laughs> Hem bunlar taze taze yiyorlar.
Vallahi bana da bir tek yemek yerken istirahat. Hep her zaman her daim iş.
He.
Oh, afiyet olsun, yarasın, süt olsun.
Aynen öyle. Bak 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 Allah aşkına topraklı yiyor. Allah iyiliğini versin.
Ya Allah'ım ya.
At kız, at lan topraklı ağzından. Sıpa.
Ya yemek bayağı ota düştüler. Çok çabuk düşmediler mi maşallah?
Şey ya şeyden dolayıymış.
Bilmiyorum ya, ben anlamıyorum pek de.
Hani havalar sıcak gitti ya ben son zamanlarda.
Ha. Hı hı.
Ben de çıkartınca anaları yerden ot yerken öğrendiler.
Hı hı. Annelerinden öğrendiler, evet.
Toprağı yalayınca ota düşüyorlarmış.
O da. Hmm.
Yani ot yemeye başlıyorlarmış.
Ha.
Öyle DYO'lar.
Evet. Ha, nasıl yiyor?
Ben de öyle DYO.
Dişin mi var senin de? Ot çiğniyorsun ya. Allah'ım ya.
Efe. Öksüzüm benim.
Allah'ım. Ot çiğneyişine kurban ya. Allah. Çok güzeller ya. Çok da şeyim. Aslında bu işler için şıkım.
Hı?
Ha?
Nasılsın?
Şıkım. <laughs> Şimdi ne yapıyorum? Şurayı açıyorum. Burada öbek öbek maydanozlar var.
Harbi ben de onu soracaktım. Şimdi ne yapıyorsun?
Şu aralar açıldı bak. Maydanoz hangisi maydanoz hangisi şey belli değil. Gerçi toprak çok yaş, çamur.
Ya bize de yediriyorsun onları işte. Biz hangisi maydanoz hangisi şey.
<laughs> Çok çamur. Hem birazcık aralarına maydanoz ekeceğiz şimdi. Hem de talaş koyacağım.
Hı hı.
Talaşla birazcık toprağı
Evet. Cemre düştü. Doğa tatlı bir talaş içerisinde mi olacak?
gübrelendireyim.
Hı hı.
Biraz daha toprak kuru olsa iyi olacak ama ben de bunun için bekleyemeyeceğim vallahi. Yarın da yağmur varmış. Bu fidelerin dikilmesi lazım.
Evet.
Yapacak bir şey yoktur.
O zaman dikin.
Tamam, dikeceğiz. Ben toprağı ayarlayayım bir. Ondan sonra 11.
Ne yapıyorsun? Nasıl ayarlıyorsun? Gel toprağın bir çay içelim falan değil mi?
Hı hı.
Çıkarmışlar.
Gel diyorum ya sana diyorum çok güzel fide ekerim diyorum.
Yani harita.
Kafaya alıyorum toprağı. Ondan sonra o da hemen kanıyor.
Türkiye haritası.
Ayarlanıyor yani şey yapıyor.
Böyle gelirgelmez yeşil.
Çok da dediğim gibi şık giyinmişim şey için.
Çağlayan
Toprakçılık yapıyorsun.
Toprakçılık için.
Diyor ki komutan, bu niye böyle diyor, bu taraflar kahverengi şey diyor, burası diyor.
Bunları çekelim. Hem bunların kökü de havalanmış olur.
Orası diyor işte bizim topraklarımız oldu.
Hı hı.
Şey, PKK'nın yani Kürt devleti.
Ondan sonra hem yabani otlardan temizlenmiş olur.
Bu diyor aynısından diyor burada da var Muğla'yı da diyor alacak diyor.
Falan filan işte. Öyle işler. Zevkli işler ama.
Diyor.
Bu işler güneş açtı mı, yaz geldi mi artık
Titrer gönül yayları.
<laughs> yok.
Muğla'yı da içine soktuk.
Şey.
Orayı da alacağız.
Her zaman.
Evet. İşte Dalaman'ın taşı toprağı altın dediler. Ablam da daha gelir gelmez işe başladı ya.
Altın bulmaya gel. Hiç misafiri bir ağırlayayım derdi yok ya.
Yo biz misafiri ağrılama değil mi?
Yok.
Yani ağrıların olsun da fazla şey yapma diye.
Çalıştırma derdindeyiz.
Yok işte ağrılama değil mi? Ağırlama mı? Ağrılama mı?
İşte biz de ağırlama.
Ağırlama.
He, tamam. Algılarım kapandı.
Yalnız acayip solucan var.
İşte şey diyorlar, bellemek solucanları şey yapıyormuş,
Hiç hoş bir şey değil.
Niye solucanları cinsiyetçi isim şey yapıyorsun?
öldürüyormuş. Solucanları öldürme.
Soğulcan diyorsun.
Solucan.
Solucan.
<laughs>
Oğulcan der gibi.
Oh.
Ha, solucan.
Sen nasıl çıktın içeriden? He?
Evet.
Nerede kalmıştık?
Kahve keyfimiz bahçede.
Fasulyenin nimetlerinde.
Hava mis.
Yazdan bir esinti.
Yaza ilk adım. Esinti olur mu?
Evet. Esinti değil mi? Yaza doğru esinti.
Yaza ilk adım gidiyor.
Evet.
Ablam kahve yapmış, çok güzel.
Bana göre tren kalktı kalkıyor.
Bir yandan kazımız kazlanıyor.
Şurada.
Koyunlara karşı.
Koyunlara karşı mıyız?
<laughs> Hepimiz koyunlara karşıyız.
He. Evet. Şuradalar.
Yeter geldi.
Aha.
Yeter yeter dedik bak.
O yenge.
Yengem geldi.
Yetiyor mu yetmiyor mu?
Getirmiş. Ağzında.
Hadi ya.
Hoş bulduk.
Geldiniz efendim. Hepinizin elinden
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
öpüyorum.
Biz de öpüyoruz.
Sen de hoş geldin, gel.
Geçmiş olsun.
Gerçi üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdim de.
Sana geldim.
Nasılsın inşallah?
Uyuyordum.
Bu göbeğine vitaminsiz kalmışım.
Geçmiş olsun.
Nasıl?
Gel gel.
Bu göbek.
Göbeğime.
O göbek.
Evet. Aşamaları anlatır mısın?
Aşamalar. Önce çapaladım, otlarından ayırdım. Sonra birazcık toprak çok sıkı olduğu için talaş katmak istedim. Zaten bunlar birazcık palazlansın, aralarına yine talaş serpeceğim.
Hı hı.
Daha çok talaş serpeceğim. Sonra boş bulduğum yerlere yeni aldığım fidelerini, maydonoz fidelerini dibine gübre koyarak şey yapıyorum, dikiyorum. Sonra su koyacağım, can suyu vereceğim. Ve burada da fazla boş yer yokmuş. Bunlar şimdi palazlanır birazdan galiba.
Birazdan. Mesela 15 dakika sonra mı? Ne zaman?
<laughs> Evet. O yüzden biraz da başka yere.
Ben kökleyen kökleyi verdim.
Abo bak bak orayı çek.
Temizlesinler.
Ot geldi.
Tamam bırak, sağ ol, teşekkür ederim.
Ya aba bıktırdı arkadaşı koyunların sesi ya.
Koyun.
Bunu masanın üstüne koyayım ben orada.
Teşekkür ederiz.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Peki ne koyuyorsun başka? Solucan gübresi mi?
Solucan gübresi geldi. Serhat abi verdi sağ olsun.
Evet.
Isırgan otu koymuştum öbürlerine. Şimdi solucan gübresi koydum. İçeride de ablam salatalıkları ekiyor. İstersen onu da çekebilirsin.
Evet.
O Efe
Ablamın suçu neydi? İçeri şey yapıyor. Neden içeri girdi ablam?
İçeride günler zor geçiyor diye onu içeri attım.
vallahi terledim.
Abla senin suçun neydi de içeri girdin?
Vallahi ne bileyim ben şey. Şuna bak, televizyon içinde kaldım, iyi mi?
<laughs> Sera sıcaktır.
<laughs> Tabii böyle. Evet. Sera terletir.
Sera sıcak olur.
Oldu mu sence?
Evet, gayet güzel olmuş.
Böyle. İyi mi diyorsun?
Çok şahane dikmiş.
İnşallah yani büyümezse de bu sefer İnşallah, hadi bakalım elim uğurlu gelsin.
Evet, bereketli olur inşallah. Büyümezse hıyarlıklarından.
Büyümezse ne yapacağız? Değil mi?
Kendi hıyarlıkları.
Kesinlikle.
Bize ne yani?
Onlar bilir. Yani.
Evet.
Evet, burası.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Şöyle.
Elinize kolunuza sağlık.
İnşallah hayırlı uğurlu vatana milletine bereketli olsun.
Evet, bereketli hıyarlar olurlar inşallah.
Evet. Buraya da mı şey yapacağız?
<laughs>
Fideler nerede? Fideler. Ringo ringo fideler.
Boş ha.
Neden 8 tane diktim ya oraya.
Bak bakayım.
Ne kadar yağlı.
Baksana ayrılmış.
Daha ayrılmamış.
Ama yarım saat daha dursun. Çekelim.
Dur bir dakika. Bak dayı.
Oo.
Boynu.
Evet. Tamam.
Bu da şey.
Hı?
Sihir yaptım.
<laughs>
Evet. Gördün mü bak.
Size mi şeye kadar söylemiş?
Kıvırcıklarımı. Ablamlar burayı bellediler. Toprak yumuşacık oldu.
Onlar da burayı bir bellediler arkadaş.
O seni, sen ona bir tane, iki tane yapıyorsun, bana bir tane yapıyor.
Şimdi şöyle eşeliyorum kolayca elimle.
Hı hı.
E ne yapayım?
Ondan sonra
Birine yaptım, sen de benimkine yap.
solucan gübresi koyuyorum.
Evet.
Ondan sonra şuradan bir tane çıkarıyorum.
Evet.
İşte bir arada bir şeye gelince de olmuyor yani.
Şekil A'dan şöyle koyuyorum. Üstünü örtüştürü verdim miydi? Mis. Tertemiz. Sonra şöyle şu şekil. Burayı bir de kapatmamız lazım. Herkül kesin basacak bunlara. Da bir de arttı sanki biraz da seranın içine mi diksem? İnşallah soğuk yemezler diye dua ederek.
Basıkla basıkla.
<laughs>
Anneannem öyle der. Basıkla yavrum.
Ben basmıyorum hiç.
He.
Kökünü niye o kadar şey yapmışız? Kabartmışız toprağı, niye bastırayım? Bence benim fikrimce.
Peki. Tamam. Tamam, bir şey demedik.
Hı.
Sen bilirsin abla, tamam.
Tamam. Aşkım sana ne yaptırsam estetik yapıyorum ya.
Vallahi mı diyorsun?
Ya vallahi billahi.
Şöyle yaptık işte. Bağsız şeysiz. Şu Herkül Efendi şey yapmasın diye. Girmesin diye.
Harikasın ya. Muhteşem oldu.
Oldu da bitti maşallah.
Cansularını verdiniz mi?
Verdik. Cansularını da verdik. Ayşelerini de. <laughs>
<laughs>
Ama çok güzel olmuş ya.
Dur şey yap da şuradan çekeyim bir tane büyümüşler. O küçük, bu da büyümüş olanı.
Aa, hemen 5 dakikada büyüdü.
Aa, hemen büyümüş. Aa. Aa bak o da aa diyor.
Bu da iki tane.
Evet.
Abla sen de iyi yalan attın. Bu kıvırcık o marul marul.
Bu marul evet.
Ha.
Geçen seneden kendiliğinden çıktı.
Üf.
Cici.
Ya toplum içinde kaz çıkartmak da ne bileyim.
<laughs>
Toplum içine kaz çıkarmış.
Gelsene. Şöyle yanaştır.
Yani
Böyleyim.
ben böyle bir şey görmedim ya.
Ay bunu nasıl alacağız?
Allah dağıldı. Şey,
Evet.
Evet.
elinle tut, elin kirli mi?
Yok.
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 Yok, ondan değil de yanabilir.
Tamam.
Dur.
Elin yanar değil mi?
Hayır dökülüyor dökülüyor.
Bir şey daha alalım.
Bir dakika, bir parça parça yapsana.
Bir tane daha.
He, şey hepsini bir arada alma abla.
Bir dakika.
Evet.
Heh, evet.
Aha, kafası yarıldı. Dedim size ben
Vallahi bak, ha, parça
Ben müzik
ya.
parça.
yapayım mı? Dıt Abo simsiyah eti var.
Abi acayip
Suyu
O neydi kız?
dağılmış var ya.
öf şu ete bakın, öf öf öf.
Amma demişsin.
Tut.
Of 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 of. Güner ablaya buradan selamlar.
Gördün mü?
Onun yetiştirdiği kaz bu arkadaşlar. Bu kaz ötekileştirilmiş kaz. Öyle bir sıradan bir kaz değil.
Evet.
Evet.
Çünkü
Bunu tavuklar büyütmüş. Yumurtasını tavuğun altına koymuş.
Seda şu yanından tut şimdi
ormanda.
Ondan sonra baba bir şey anlatıyorum.
tepetaklak olacak.
Yok, tutuyorum.
Şuradan düşecek ama ha.
Aa ben sağlam.
Tavuklar büyüttüğü için sonra kaz sürüsü bunu tekrar şey yapmamış.
Evet.
Arasına almamış.
Ama
Sürüden ayrı geziyordu. Tek geziyordu.
Sürüden ayrılanı da
üvey evlat gibi bir şey.
İnsanlar kapar.
insanlar kapar, evet.
Of şu buta bak ya. Bu aslında böylece de yenir de şey diyorlardı.
Vay vay vay.
Bulgur pilavıyla güzel olur.
Bence direkli şeyden mi?
Abla bak şimdi videolarda izliyormuşsun.
Olsun. Fırınlayalım, fırınlayalım.
Herkül böyle vıyık vıyık diyor. Kimse umursamıyor. Yazık demiştin.
Evet şimdi.
Hadi top at hadi.
Hadi umursa hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Şu an elimde o.
<laughs>
Ya içim parçalanıyordu.
Hadi abla hadi.
Hadi parçalan, yırtıl.
Nerede? Şunu söyleyeceğim.
Dur. Şimdi söyle. Heh.
Evet şimdi bunun üstünde bu kaz bayağı yağlı oluyormuş.
Hı hı.
Suyun üzerinde gördüğünüz sarı yağını ayıracağız.
Sarı görünüyor.
Sonra onu işte pilavlara, yemeklere falan falan.
Ya hayvanın da kaderi demek ki her şeye ayrılıyor.
Bu arada
Yani kendini kaz sürüsünden ayırmış.
hakikaten ya ayrılmış.
Yağını ayıracaksınız.
Ben dikemedim.
Her şeyini ayırıyorsunuz.
Bak şöyle bak gel.
Kemiğini ayırıyorsunuz.
Gel bak bak.
Hadi Nusret gibi yap. <laughs> Olmadı ya lan.
Olmaz.
Hı, güldürmedi.
Dur ben tutayım ya da neyse.
Tamam. Tamam tamam, güldürmedi.
Bu sefer güldürmedi diye.
Neyse tamam. Olmuyormuş olmuyor.
Evet.
Of şahane görünüyor ya.
O neydi kız?
Vallahi. Ne? Evet, bahçemizin son hali. Şurası hariç buraya pek bakım yapamadık. Şuraya çok güzel şeyler ektik. Maydanozlar, kıvırcıklar. Çok şahane oldu. Bakımlı bir bahçe görünümüne kavuştu nihayet. Şu bölmeyi de yaparsam süper olacak. Bakarsan bağ olur, bakmazsan bağ dağ olurun. Tam bir örneği bu. Şimdi içeriye giriyorum. Kaz pişirmeye ve yemek yemeye. Evet, şimdi biz YouTube'dan izlediğimiz videodan gördüğümüz kadarıyla. Şimdi ben önce izledim, dedim ki videoda diyordu ki 3 saat suda kaynat. Ondan sonra da 3 saatte fırında diyordu. 3 saatte bu lime lime oldu. Biz de şimdi, daha doğrusu ablam canım benim <laughs> şey yapıyor. Kazı kemiğini etlerinden ayıracağız. Sonra bunu
Suyuyla fırına vereceğiz. Az.
azıcık üzerine su koyup fırına vereceğiz kızarsın diye. Suyuna da bulgur pilavı yapacağız. <laughs> Evet.
Bunu da Herkül Bey'le Şeker Hanım'a.
Evet, Herkül şeker kemiklerini yiyecek adam çok. Evet. Fırından çıkardık.
Yeni çıktı fırından
Eskişehir'in unundan. Buna biraz da suyundan ekledik üzerine.
desek de.
Çünkü öyle yapmışlardı onlar da.
Ben tadına baktım. Şöyle ışığa doğru gidelim. Güzel ama şeye benziyor. Köy tavuğu gibi.
Köy tavuğu aynen.
Hı hı. Ne kadar siyah etli olduğuna dikkat ettiniz mi?
Köy kazı bu da.
Fark ettiniz mi? Köy kazı. Sus lan. <laughs> Evet.
Diyorsun.
<laughs> Evet, hepsini inci boncuk gibi dizdim böyle. Yan yana <laughs> Tesbih gibi dizdim.
Tespih gibi dizildik.
Herkes bizde kazı yedik. <laughs> Serkat dayı.
Verdik kazı diyorsun.
Evet. O zaman dur geniş açı yapayım.
Çevir gazı yanmasın yaptık de.
Ha.
Seda.
Hadi. Hep beraber video
Çevir gazı yanmasın yaptık.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
sonu, bir dahaki videoda görüşmek üzere yapın. El sallayın.
<laughs>
<laughs>